Evet arkadaşlar, şimdi Çorum Camii'deyiz. Çorum Muradi Rabi Camii. Selçuklular zamanında yapılmış. Gizli kubbeli, içten kubbeli yani. Sütunları ağaçtan. Çok güzel. Hem tarihi hem zamanımıza kadar gelmiş. Birkaç defa yangınlar geçirmiş. Bir medeniyetin, büyük bir medeniyetin, ayrıca teknoloji, o zamanki teknolojinin sınırına zorlayarak yapılmış. Çok güzel, muhteşem Çorum Ulu Camii. Yapanlardan Allah razı olsun.